Hoş geldiniz. Söndürün şu alemi almış gidiyor. İyiler kendini canım, kendini canım yormasın boşa. Şinanay nari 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 nari. Nari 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 şinanari nari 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 şinanar gidiyor. Güzel çocuklar kendini sakın üzmesin. Bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Daha mutlu olamam ömrümde, beni öldürsün içinde. Şu dünyadaki en mutlu kişi. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Eller bakalım. Tempo. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir.
Evde yazı çalıştık, oyunlar oynadık. İnternetten daha çok eğitimimize şey yaptık. Tekrar okulumuzu internet şubesine girip oradan derslerimizi aldık. Yani kaç gündür heyecanlı haber geldiğinden beri Atlantis açılacak dediği an havalar uçtuk. Öğretmenlerimizi çok özledik, okulumuzu çok özledik. O yüzden bugün çok mutluyuz. Ve şimdi mutluyuz. Değil mi Ayberk'cim?
Öğretmenleri güzel de bir karşılama yaptı.
Evet.
Heyecanlanmışsın.
Şaşırdı ama çok sevindi değil mi oğlum? Evet. Çok güzel karşıladılar bizi.
Özledin mi?
Evet.
Ne kadar özledin?
Çok.
Peki şimdi okuldasın, mutlu musun?
Evet.
Neler yapacaksın okulda?
Bilmem, hocalar ne ders verirse onu.
Okulunu seviyor musun?
Evet.
Çok sıkıldım.
Şimdi okuluna geldin. Ne hissediyorsun? Mutlu musun?
Mutluyum.
Öğretmenlerine kavuştun.
Kavuştum, evet.
Özlemiş misin onları?
Evet.
Ne kadar özlemişsin?
Çok özledim.
3 aylık pandemi süreci boyunca Sağlık Bakanlığı'nın önerisiyle eğitimlerimize ara verdik diğer okulların olduğu gibi. Ve bu süre içerisinde çocuklarımız evdeydiler ve biz de onları telefonla eğitimlerini desteklemeye, aileleri bilgilendirmeye ve bilgi almaya çalıştık.
Evde sıkıldılar, biz onları çok özledik. Onları da motive etmek amacıyla müzikli bir şekilde karşıladık. Onların da bizi özlediğini görmek bizleri mutlu etti.